Opera sever misin savcı? Dinle, dinle. Bak, bu olayı cinayet masası nasıl çözsün istiyorum biliyor musun? Acemi avukat Cemre, kendisine zorla sahip olmaya çalışan eski müvekkili Fırat Bulut'u bıçaklayarak öldürdü. Sonra bu travmaya dayanamayan Cemre intihar etti. Nasıl? <laughs>
O kadar zavallısın ki.
Ya.
Sen bana hiçbir şey yapamazsın oğlum. Çünkü sen de benim karşıma çıkıp yüreğinle dövüşecek. Anladın mı? Sen beni yenemezsin. Ulan seni defalarca yakaladım, fare gibi kaçtın benden lan. <laughs> Beni öldürebilirsin. Ama haklı olduğumu çok iyi biliyorsun. Nefesimi kesebilirsin. Ama gerçekler oradalar. Yaşıyorlar. Engel olamazsın. Yani özetle Barış, sen kendini ne zannediyorsan o değilsin moruk. Anladın mı?
Oh la la. Savcı be. Biz seninle bu aramızdaki çatışmadan ne laflar doğurduk farkında mısın? Bak ben uzatmayacağım. Gerçekten çok sıkıldım. İnsanlar doğar, büyür ve ölürler. Sen doğmuş, maşallah bayağı da büyümüşsün. Şimdi de öleceksin savcı. Oyun bitti. Gel. Bak, sen akıllı adamsın. Sesini çıkarmazsın. Nazlı nerede? Bak aptalca bir şey yapıp bana kendini vurdurma. Senin ölümünün tam bir sanat eseri olması lazım. Bekle, hemen geliyorum.
Senin ne işin var burada?
Baba,
Bana bak. Cemre'ye bir şey yapmadın değil mi?
niye Cemre'ye bir şey yapıyorum ben ya? Ayrıca Cemre burada değil zaten.
Peki sen ne yapıyorsun burada?
Bana bak. Cemre nerede dedim sana?
Dışarıda Cemre. Bir şey almaya gitti, gelecek. Oldu mu? Senin ne işin var burada?
Onunla konuşmam lazım.
Ne konuşacaksın?
Sana ne? Sen benim geçmişimi mi kurcalıyorsun?
Kurcalamıyorum ben senin geçmişini, meçmişini. Sadece babasına ne yaptığını merak ediyorum diyorum.
Evet yaptım. Var mı?
Sen bu kızın babasına ne yaptın ki? Ha? Böyle araştırmamı istemiyorsun.
Ne kadar az biliyorsan o kadar iyi. Kurcalamayacaksın. Ben bütün gerçeği bilmeme rağmen senin yanında oldum. Sen de benim yanımda olacaksın. Sinyor'la görüşmüşsün. Ne konuştun? Oğlum cevap versene. Ne konuştunuz?
Konuşmadık bir şey. İşe kaldığımız yerden devam etmek istediğini söyledi. Yok yani bir şey.
Bana bak. Ne bakıp duruyorsun içeri ikide bir de? Ne var içeride?
Yok bir şey.
Şimdi bırak bakayım. Bırak.
Baba. Ne haber Barış Yesari? Daha belli değil mi? Bıçak nerede merak ediyor musun?